Herkese merhabalar. Bugün bir duyurudan sonra direkt videoya geçeceğim. Son bir haftadır yapacak bir video aklıma gelmiyor. Veya yaptığım videoyu beğenmiyorum. Bu sebeple normalde atacağım videolar arasında böyle 20 saniyelik videolar falan atacaktım. Yani o videolar can sıkıntısına falan yapıyorum bu arada, tutsun falan diye değil. Ayrıca bunları yapınca yani atınca kanal boş kalmıyor. Video atılmamış gibi olmuyor yani. Bir ay bekliyorum sonra video atıyorum gibi olmuyor, en azından böyle araları dolduruyor. Neyse, yani böyle videolar arda arda geliyorsa anlayın ki video çekiyorum veya editliyorum veya çekecek bir şey bulunmadı veya videoyu çektikten sonra beğenmedim. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta yaşanmış en korkunç 5 hacklenme olayına göz atacağız. Araştırdım ve 5 tane hacklenme olayı buldum. Bu 5 bilgiyi bir videodan buldum ancak araştırmasını bazı sitelerden de yaptım. Bilgileri aldığım videoyu açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Hadi başlayalım. 5 numara. Cool Kid'in hack olayları. Cool Kid kendisi hacklenme olaylarında genellikle göz önünde tutulmaz. Yani kendisi hack olaylarında daha az bilinir. Cool Kid Kasım 2013'te Roblox hesabını kurdu. Kurduğundan sonraki bir sene hiçbir sıkıntı yaşamadı ancak 2014'ün sonlarına doğru bu hesaptan bazı oyunlara hack girişimleri oldu. Bunlardan en popüler iki tanesine örnek verecek olursak Work at a Pizza Place ve Prison Life diyebiliriz. Hafife almayın ki bu oyunlar zamanın altın oyunlarıydı. Ve hacklenince yüz binlerce kişi ne olduğunu şaşırdı. Oyun rahatsız edici görüntülerle donatılmıştı. Oyunların şarkısı değiştirilmiş ve iki şarkıyı mixleyip berbat bir şarkı ortaya konulmuştu. Ve son olarak bu iki oyunda da etrafta değişik, ne olduğu veya ne belirttiği belli olmayan fotoğraflar vardı. Bu olaylar olduktan sonra kısa bir süre sonra Cool Kid hesabı 2 yıl sonra da grubu banlandı. 2019'da Cool Kid'in gruplarından biri tekrar aktif hale geldi. Hack olaylarını yapan kişilerin ana hesapları hala bilinmiyor. 4 numara. Roblox Top Model hacklenme olayı. 2015-2016 yılında popüler oyunlardan biri olan Roblox Top Model kim olduğu bilinmeyen bir grup tarafından hack saldırısına maruz kaldı. Bütün serverlar değişik bir hal aldı. Temmuz 2015'te başlayan hack olayında kim olduğu bilinmeyen anonim hacker grubu oyunun üst tarafına saçma şeyler yazmış, arka planı yani havayı anime fotoğrafları yapmış ve de oyuna gereksiz ne olduğu anlaşılmayan bir sürü partikül eklemiş. Bu hacklenme olayını yapımcı çözmüş ama maalesef tam olarak bundan kurtulamamış. Anonim hacker grubu bir yıl sonra tekrar girişim sağlayarak bu sefer her tarafı cehenneme çevirmiş. Ateşler eklemiş, kırmızı kaplamalarla gerçekten gözleri rahatsız eden bir görüntü ortaya çıkarmış. Yapımcı her şeyi düzeltmiş ve oyun tekrar eski haline gelmiş. Neyse, devam edelim. 3 numara. Tamamıyla batan oyun Roblox City. Roblox City zamanın Bloxburg'a benzer bir oyunuydu. Arkadaşlarınızla buluşup roleplay yapabilir, istediğiniz şekilde oynayabilirdiniz. Her türlü şeyi yapabilirdiniz, sadece sizin hayal gücünüze kalmıştı. Yine bilinmeyen bir anonim bir hacker grubu oyunun erişimine kendilerini de eklemiş ve oyuna kendi yaptıkları scriptleri ekleyerek oyundaki random eşyaları silmiştir. Şöyle düşünün, yolda gidiyorsunuz, Birden gittiğiniz yol siliniyor. Ya da arabayla giriyorsunuz, arabanın tekerlerinden biri gidiyor. Ya mesela evdesiniz, yattığınız yatak gidiyor. Öyle düşünün. Random böyle değişik değişik eşyalar gidiyor. Aynı zamanda serverları satanizmi gösteren sembollerle doldurmuşlar ve güneşi batarkenki görünüme getirip oyunu korkunç bir kıyamet senaryosuna çevirmişler. Tam bir kıyamet senaryosu gibi olmuş ve insanları cidden korkutmuş. Hatta bu hackerlar o kadar ileri gitmişler ki kalıcı hasar vermeye başlamışlar. Bu scriptler oyunun bazı modellerini silip tekrar geri getirilmeyecek hale getiriyorlarmış. Oyun yapımcısı bu hataları çözemeyince oyunu tamamen silmeye karar vermiş. Birkaç yıl sonra tekrar açılan oyuna kitleyi geri kazanmak için oyun yapımcısı elinden geleni yapmış. Kitle o kadar azalmış ki geri dönmeyecek şekilde gelmiş. Hatta oyun tekrar açıldığında gelenlere 1 milyon oyun parası vermiş. Ancak oyun eski kitlesini kazanamamış ve bu da tarihe oyuna zarar veren bir hack olayı olarak geçmiş. Yani bu demek oluyor ki Roblox City'nin şu an hackleyen insanları direkt oyunu batırmayı becermiş. 2 numara. Şirin bir oyunu cehenneme çeviren hack olayı. Hacklenme gününün olduğu zaman Little Angels Daycare, yani Küçük Meleklerin Bakıcılığı oyununu oynayan insanlar birden serverdan atıldı. Oyuna tekrar giren insanlar evlerinin yandığını, hastanenin ve diğer çeşitli yerlerin olmayıp orman gibi bir alanın içinde yanan bir bina olduğunu fark ettiler. Başka hiçbir yer yok. Kendi evleri var. Sadece kendi evleri var ve ortada sadece bir tane bina var. Ve ne olduğu ateşler yüzünden belli olmuyor. Etrafta insanların başında dead yazıyor, yani ölü. Her yer böyle ateş içinde, yangın içinde. Etraf karanlık, bir ormanlık içinde ve cidden korkunç bir ambiyans oluşturulmuş. Oyunu oynayan kitle küçük yaşta olduğu için psikolojik olarak onları da korkuttu bu olay. Hatta sadece bununla sınırlı kalmadı hacker. Şöyle hayal edin, bir çocuksunuz ve oyunu oynuyorsunuz. Birden oyundan atıldınız. Sonra oyuna tekrar geri girdiğiniz zaman her etraf yanıyor. Her yer cehennem gibi olmuş. Binalarda ölü işaretleri var. Kanla yazılmış yerler var. Ve de bununla sınırlı kalmıyor hacker. Eğer oyunu 20 saniyeden fazla oynayıp çıkmadıysanız karşınıza Jeff the Killer geliyor ve jumpscare atıyordu. Çocuk kitle bundan çok etkilendi ve Little Angels Daycare kitlesi olarak çok büyük darbe aldı. Geri kazanması bayağı zor oldu. Hatta çoğu kitleyi de geri kazanamadı. Yani çocukların çoğu bu oyuna geri dönmedi. Oyunun yapımcısı oyunu düzeltti ve oyun şu anda güvende. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Sonuncu hack olayımıza geçelim. Bu hack olayı bayağı büyük bir hack olayı. 1 numara. Tubers 93 ve İslam'a olan saygısızlığı. Tubers 93 bilindik bir hacker'dı. Mips'li tam 3 kere hackleyerek oyun yapımcısına musallat oldu. İlk hacklenme olayında oyuncular oyuna girer girmez başka bir oyuna atılıyor. Aynı Mips'li haritasında herkes ismini söylersen videonun yaş kısıtlamayı yiyebileceği bir Alman diktatörünün görünümünü alıyordu. Zaten siz o Alman diktatörünün kim olduğunu biliyorsunuzdur. Herkesin parası da olağanüstü seviyelerdeydi. Bu hacklenme olayında İslam'a dair bir şey yoktu. Bir sıkıntı yoktu ama yine de sıkıntı yoktu dediğime bakmayın. Oyun cidden hacklenmişti. Herkesin parası birden arşa uçmuştu ve herkes Alman diktatörü skinini almıştı. Neyse, bir sonraki hack olayına geçelim ancak bir sonraki hack olayı şu şekilde oldu. Yine herkes oyununu oynarken birden oyundan atıldı.
Oyuna tekrar girdiklerinde iki tane caminin yanında doğuyordu herkes. Normalde spawn point işareti böyle değişik, böyle sivri, böyle sanki ninja yıldızı gibi bir şeye benzer ama o spawn point işareti yerine Allah yazısı konulmuştu. O yüzden Allah yazısı olduğu için oyuna girerken Allah yazısına basmanız gerekiyordu. Bu cidden bayağı saygısız bir hareket. Yani hacker niye böyle bir şey yaptı hakkında hiçbir fikrim yok. Bir garezi falan var bilmiyorum ama. Neyse, oyunda bir gear vardı ve bu gear'ı kullandığınız takdirde günde bilmem kaç kere Allah'a tapın gibi şeyler diyordu karakteriniz ve rahatsız edici yüksek bir sesle ilahi sesi geliyordu. Tüm bunlar olurken arkada bir ezan sesi geliyordu. Sonra caminin içine girdiğiniz zaman böyle seccadeler, Kur'an falan vardı. İnsanlar buralara gelip burada çok yüksek sesli şeyler çıkarıyorlardı. Resmen burada tamamen bir İslam'a saygısızlık vardı. İslam'a neden böyle bir garezi olduğu hala bilinmiyor. Neyse, bu ikinci olaydı. Üçüncü olayda ise oyuna girer girmez Tubers 93'nin, ki bu en çok bilinmiş olay, Tubers 93'nin bir fotoğrafıyla beraber tekrar Allah yazısının üstüne basarak oyuna giriyordunuz. Normalde oyunda iki tane tüp var. Birisi ebeveyn yapıcı, diğer tüp ise çocuk yapıcıydı. Yani birisine girdiğiniz zaman büyük oluyordunuz, diğer ikisine girdiğiniz zaman küçük oluyordunuz. Biri mavi, biri sarıydı. Bu iki tüpten mavi olana girdiğiniz zaman fakir görünümlü birine dönüşüyordunuz. Elinize bir de sopa geliyordu. Sarı olana girdiğinizde ise önünüze şu şekilde bir yazı çıkıyordu. Demek Tubers 93'nin mekanından kaçmaya çalıştığına ya Allah. Aynı zamanda bir sopanız vardı ve bu sopayı asılı şekilde duran oyunun yapımcısı Alex Newton'a vurmak için kullanıyordunuz. Ancak bu sopayla Alex'e vurduğunuz zaman artı 18 bir ses çıkıyordu ve ben bunu size gösteremem. Merak ediyorsanız YouTube'a Maps'te hack yazıp bulabilirsiniz. Bundan sonra başka kendi mahallenize, yani kendi evinize o ışınlanma yerlerinde veya daha değişik yerlere ışınlanma yerlerine gittiğiniz takdirde oralarda bazı insanlar dans ediyordu, bir şeyler diyorlardı. Hatta bir tane tabelada bir like Mips'in başka bir şey yaşaması için bir ümit daha yazıyordu ve altında da Koneko Kit'in yazıyordu. Koneko Kit'in böyle bir hacklenme olayından sonra herhalde açıklama kısmına öyle bir şey yazmıştı ve onun sebebinde, yani onun dolayısıyla oraya öyle bir şey yazmışlar. Onun hakkında tabii video çekti de neyse.
Sonra böyle her tarafta değişik değişik yazılar vardı falan filan fasafiso. Ancak bu hacker hackleme olayını yaptıktan sonra bir de Qbert Quick diye yani normalde zaten bir tane yapmıştı obi, böyle obi yapıyordunuz, çok basit bir obiydi ve obiden direkt Robux kazanıyordunuz. Sonra bir de başka bir şey daha yapmışlardı. Ha, voice chat yapmışlardı. Yani bir siteye gidiyordunuz. O siteyi açtığınız zaman orada karşınıza böyle bir upload yeri gibi bir şey geliyordu. Sesinizi uploadluyordunuz ve insanlarla konuşabiliyordunuz orada Roblox içinde. Cidden voice chat yapmışlardı. Onu da tabii kaldırdılar. Robux oyunu da kaldırdılar. Böyle hepsini kaldırdılar. Ondan sonra Tubers 93 hacklendikten sonra Qbert Quick diye bir tane hesap açtı ve inanır mısınız, Qbert Quick hesabının yani grubunun %70'i Türkmüş. Discord sunucusunda paylaşıldı ve %70'i Türk. Yani bu olayı gördükten sonra arkasını hiç araştırmadan direkt Robux istemişler insanlar ve bu çok kötü bir olay. Her neyse, hack olayları buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, herhangi bir görüşünüz varsa yorum yazmayı unutmayın. İzleyenlerin %50'si abone olsaydı şu anda 10K abonemiz olmuştu. Yani lütfen abone olmaktan çekinmeyin. Bu işlem bedava ve istediğiniz zaman abonelikten çıkabilirsiniz. Ancak abone olduğunuzda bir şey kaybetmezsiniz. Her neyse, uzatmayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben xMGStarz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
You are now entering the realm of Tubers 93.